Merhabalar. Bugünkü dersimizde Türk Edebiyatı'nda anı türünü ve örneklerini inceleyeceğiz. Ardından bir anı yazma çalışmasına birlikte bakalım. Anı, hatıra. Anı bir kimsenin başından geçen ya da yaşadığı dönemde tanık olduğu olayları ve durumları konu edindiği yazı türüdür. Hatıra kelimesi Arapçada hatır, gönül anlamlarına gelmekte, günümüzde ise anı olarak kullanılmaktadır. Anı türünün yazılma amaçları arasında hayat tecrübelerini paylaşmak, olaylara açıklık kazandırmak, unutulmaya yüz tutan toplum değerlerini tanıtmak ve yaşatmak olarak sıralayabiliriz. Anı yazarı yaşadığı olayı üstünden zaman geçtikten sonra tarafsız bir bakış açısıyla kaleme almaya, gerçeğe bağlı kalmaya, içten bir anlatım kullanmaya dikkat eder. Anı yazarı tanık olduğu olayları, kişileri ve dönemleri kendi bakış açısıyla ve kendi eğilimleri doğrultusunda verir. Yazar anlatımda mektup, fotoğraf, günlük gibi belgelerden de yararlanabilir. Türk Edebiyatı'nda anı türünün ilk örneği Babür İmparatoru Babür Şah'ın yazdığı Babürname adlı eserdir. Halit Ziya Uşaklıgil'in 40 Yıl adlı eseri batılı anlamda anı türünün ilk örnekleri arasındadır. Üç Nesil Üç Hayat Refik Halit Karay'ın, Siyasi ve Edebi Portreler Yahya Kemal Beyatlı'nın, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun, Çankaya Falih Rıfkı Atay'ın, Portreler Yusuf Ziya Ortaç'ın, Yılanlı Kuyu'dan Necip Fazıl Kısakürek'in, Anı Değil Yaşam Oktay Akbal'ın, Hiroşimalar Olmasın, yine Oktay Akbal'ın. Şimdi ise anı yazarken belli bir sıralamaya göre düşüncelerimizi hazırlayalım. Düşüncelerimizi yazmadan önce hazırlık yapınız. Düşüncelerinizi anlaşılacak şekilde planlayınız. Kısa ve kolay anlaşılabilecek cümleler kuruyoruz ve cümlelerin anlatımının açık, akıcı, duru ve yalın olmasına özen gösteriyoruz. Cümlelerimizde imla ve noktalamaya dikkat ediyoruz anı yazarken. Yazdığımız metni en son olarak gözden geçiriyoruz.